Türkiye Vagon Sanayisi Anonim Şirketi'nde üretilen milli elektrikli tren seti maksimum hızı yüz altmış kilometreye ulaşıyor. iki bin on üç yılında alınan kararla milli elektrikli tren setlerini üretmek için görevlendirilen TÜVASAŞ, yılda iki yüz kırk adet alüminyum gövdeli araç üretmek için hazır duruma geldi. Milli elektrikli tren setlerinin yapım aşamalarını yerinde inceleyen Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, yaptığı inceleme sonrasında yerli ve milli sermaye ile üretilen yüksek hızlı trenin raylara otuz Ağustos tarihinde ineceğinin müjdesini verdi.
Ülkemiz için, Sakarya için, Adapazarı için çok önemli bir günlerin arefesindeyiz. Ee, ilk defa Türk ülkemizde yerli milli e, elektrikli tren setinin e, son aşamalarına şahitlik ediyoruz. İnşallah en kısa zamanda raylara indirip e, testlerine başlayacağız ve bu yıl içerisinde işletmeye alıp yolcu taşımaya başlayacağız bu trenimizle birlikte. Türkiye'nin ilk yerli tren setinin üretiminin son aşamasındayız. Proje kapsamında öncelikli olarak altyapıyı kurduk. Trenimizin alüminyum gövde üretim, boyama, kumlama tesisleri iki bin on dokuz yılında devreye alındı. Milli elektrik tren setlerimizin işletme hızı yüz altmış kilometre, tasarım hızı ise yüz yetmiş altı kilometre olarak öngörüldü. Ayrıca saatte iki yüz yirmi beş kilometre hıza ulaşabilecek ve vatandaşa konforlu bir ulaşım hizmeti sağlayacak yerli hızlı tren için çalışmalarımız çok hızlı bir şekilde devam ediyor. Ar GE'deki bütün genç arkadaşlarımız, çalışma arkadaşlarımız yoğun bir şekilde buna odaklandılar bu trenimizi bitirdikten sonra. E, komponentlerin temininde yerli firma ve mühendisler çalıştı. Tedarikçilerimiz yerli tedarikçiler. Adapazarı'lı ağırlıklı olmak üzere ülkemizin her tarafından yerli tedarikçilerle birlikte çalışıyor arkadaşlarımız. Milli trenimiz yerli sanayimin, yerli sanayimizin gelişmesinde lokomotif görevi üstlenmiştir. Yeni trenimizde yolcu güvenliği ve konforunu önceliyoruz. beş araçtan olan bir setin toplam koltuk kapasitesi üç yüz yirmi dörttür. Bunların ikisini engelli yolcularımız için ayırdık. Ayrıca engelli vatandaşlarımız için özel bölümler de olacak trenimizin içinde. Ürettiğimiz sesler, setlerde ergonomik yolcu koltukları kullandık. Güvenliği sağlayan kontrol ve izleme, otomatik durdurma, tam otomatik iklimlendirme, yangın ihbar, işitsel ve görsel yolcu bilgilendirme ve kamera sistemleriyle donattık trenimizi. Bünyesinde barındırdığı tüm bu özelliklere rağmen prototip setimiz benzerlerine göre yüzde yirmi daha ekonomik oldu. Maliyetleri daha da aşağıya çekmek için çalışmalarımız devam ediyor. Büyük küçük ayırt etmeden proje takvimlerinde aksaklık yaşamamak için Covid on dokuz sürecinde de gece gündüz demeden çalıştık. Bütün tedbirlerimizi aldık, güvenliklerimizi aldık. Ona göre arkadaşlarımız yirmi dört saat esasına göre güvenli bir şekilde ve büyük bir özveriyle çalıştılar. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak tüm şantiyelerimizde ve fabrikalarımızda Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu'nun önerileri doğrultusunda mesai arkadaşlarımızın sağlığını, güvenliğini ön plana tutarak çalışmalarımız devam etti. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde son on sekiz yılda demiryolları milli sanayinin oluşması için çok önemli adımlar attık. Çok daha önemli adımlar atacağız.
Demiryolları sektöründe tasarımdan uygulamasına, güvenliğinden konforuna kadar bir, her bir parçası ve süreciyle milli tren yapmanın gururunu yaşıyoruz bütün arkadaşlarımızla, bütün çalışma arkadaşlarımızla beraber. Milli elektrik trenimiz fabrika ve yol testlerinin tamamlanmasının ardından Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde vatandaşlarımızın hizmetine sunulacak. Bu haklı gurur ve mutluluğu milletimizle hep birlikte yaşayacağız. Yerli milli tren projemiz bu üretim, markalaşma ve değer ihraç etme hedeflerimizin en önemli örneğini oluşturmaktadır. Kara, hava, demir ve deniz yollarımızla birlikte tüm ulaşım modlarımızdaki çalışmalarımızda bizlere hedef gösteren, yüreklendiren, desteklerini bizden hiç ayırmayan, bize güç katan Sayın Cumhurbaşkanımıza buradan bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bütün çalışma arkadaşlarımıza, TÜVASAŞ'taki mühendisinden işçisine, bütün yönetici ve çalışanlarımıza, işçilerimize hepsi buradalar zaten. Hepsine yürekten teşekkür ediyoruz. Ülkemize böyle bir gurur oluşturuyorlar. Arkamızda gördüğünüz eser burada. İnşallah en kısa zamanda onu arkadaşlarımızla birlikte yirmi dokuz Haziran'da tekrar buraya geleceğiz. Bütün arkadaşlarımızla birlikte inşallah fabrika testlerine başlayacağız. Bunun devamında otuz Ağustos'un ertesinde hemen burada bir geniş bir otuz Ağustos'ta bir tören yapıp inşallah ray testlerini ve yol testlerini yapmaya başlayacağız. Akabinde de inşallah yıl yıl bitmeden bu yıl içerisinde işletmeye alıp yolcu taşımaya başlayacağız. Bu gururu hep birlikte bütün arkadaşlarımızla beraber yaşayacağız. İnşallah çok güzel günlerin arifesindeyiz. Bu yüz altmış kilometrelik trenimiz bittikten sonra inşallah iki yüz yirmi beş kilometrelik hızlı tren setlerimizde arkadaşlarımız büyük bir özveriyle çalışıyorlar. Devamında inşallah en kısa zamanda onun da emarelerini görüp burada yine sizlerle birlikte onu da paylaşacağız.
Tamam mıyız arkadaşlar?
Yalnızca Bakan Bey'le alalım.